Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Sandık Kokusu başladı günden beri adeta bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler peki arkadaşlar Sandık Kokusu'nun bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak arkadaşlar. Hande ve Reha arasında önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar bizlere efsane o sahneler bekliyor olacak. Bu arada Hande ve Reha'nın önümüzdeki haftalardan vedası da gündemde diyebiliriz. Bakalım arkadaşlar bu iki karakterin vedasından sonra Sandık Kokusu'nda bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez zaten diziyle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sandık Kokusu yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Detay geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.